Hızlı nüfus artışı her geçen gün çevre üzerindeki baskının artmasına neden oluyor. Sadece İstanbul'da günlük on yedi bin ton evsel atık oluşuyor. Bu atıkların gerektiği şekilde bertaraf edilmemesi hem insan hem de çevre sağlığı açısından birçok riskler teşkil etmekte. Yılların bilgi birikimi ve deneyimli kadrosuyla hizmet veren Atlas Atık Yönetimi, geniş araç filosu ve modern ekipmanlarıyla yerel yönetimler için uygun çözümler sunuyor. Aylık ortalama altmış bin ton evsel atığın toplanması, çöp konteynerlarının yıkanması ve dezenfekte edilmesi, vakumlu yol süpürge araçlarıyla yolların süpürülmesi, yıkama araçlarıyla ana arter, meydan, cadde ve sokakların yıkanması, ibadethanelerin temizliği, basınçlı suyla çevrede oluşan kirliliklerin giderilmesi, pazar yerlerinin süpürülüp temizlenmesi, gündelik işlerimizin sadece küçük bir parçası. Geleceğe bakışım geri dönüşüm diyen Atlas Atık ekipleri, evlerden, iş yerlerinden, dış mekan kumbaralarından ve geri dönüşüm konteynerlarından topladıkları atıkları Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan lisanslı ambalaj atıklarını toplama ve ayrıştırma tesislerimize getirir. Tartım işleminden sonra büyük karton malzemeler banda girmeden önce toplanır. Diğer malzemeler tesisteki ayrıştırma bandının üzerinden geçirilerek kategorilerine göre ayrılır. Preslenen karton, metal ve plastik ürünler ülke ekonomisine geri dönmek üzere sevk edilir. Tıbbi atık kontrolü yönetmeliği ile tıbbi atıkların bertarafı konusunda gelişmiş ülkelerde uygulanan alternatif bertaraf teknolojilerinin ülkemizde de uygulanmasının önü açıldı. Buna göre enfeksiyöz atıklarla kesici delici atıklar sterilizasyon işlemine tabi tutularak zararsız hale getirilebilmekte ve risksiz hale gelen bu atıklar evsel atık depolama alanlarında depolanarak bertaraf edilebilmektedir. Yönetmelikte sterilizasyon tesislerinin kurulması ve işletilmesi oldukça sıkı kurallara bağlanmıştır. Buna göre sterilizasyon sisteminin mekanik, güvenlik ve sterilizasyon performansı açısından uluslararası alanda kabul edilmiş standartlara uyması gerekiyor. Tüm bu belgelere sahip olan Atlas Atık Yönetimi olarak Türkiye'nin değişik şehirlerinde sterilizasyon tesisleri inşa etmekte ve işletimini gerçekleştirmekteyiz. Kaynağında ayrıştırılmayan her atık doğaya sıkılan bir kurşundur sloganıyla çevre teknolojileri konusunda kendini yenileyen ve hizmet kalitesini artıran Atlas Atık Yönetimi olarak bizler, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genelge ile sağlıklı ve sürdürülebilir bir atık yönetim sistemi, geri kazanılabilir atıkların diğer atıklarla karışmadan kaynağında ayrı toplanması ve bir sistem içerisinde geri kazanım süreçlerini gerçekleştiriyoruz. Böylelikle hem depolama alanına giden atık miktarı azalıyor hem de değerlendirebilir atıkları ham madde olarak ekonomiye kazandırıyoruz.
Ayrıca burada doğal çürüme sürecinin hızlandırdığı optimum koşullarda yüksek kaliteli kompost elde ediyoruz. Katı atıkların olumsuz çevresel etkilerini azaltmak için vahşi depolama alanlarından vazgeçip düzenli depolama alanlarının kurulması gerekiyor. Katı atık düzenli depolama sahalarında depolanan atıkların zamanla içeriğindeki oksijeni tüketerek bu ortamda üreyen anaerobik bakteriler yardımı ile oksijensiz çürümesi sonucu depo gazı oluşur. Depo gazının bu zararlı etkilerinin ortadan kaldırılması için uygun tekniklerle toplanıp bertaraf edilmesi gerekiyor. Düzenli depolama sahalarında havasız ortamda oluşan çöp gazından enerji üretimi gerçekleştiren firmamız, oluşan gazı yatay ve dikeyde yerleştirilen borulama sistemiyle toplamakta ve gaz motorlarında elektrik enerjisine dönüştürmekte. Ülkemizde hemen her belediyenin en az bir vahşi depolama alanı var. Bu alanların kapatılma projelerini katı atık yönetim sistemi içerisinde ele alan firmamız, düzenli depolama çalışmalarına paralel olarak bu alanları da gezi ve dinlenme amaçlı parklara çeviriyor. Atlas Atık Yönetimi olarak bizler gelişen teknolojiler ışığında kendimizi yenileyerek her gün sizin için çalışmaya devam ediyoruz.